Türkiye çok ilginç bir ülke haline
Milletvekili Atilla Sertel, basın kartı yönetmeliğine karşı İzmir Gazeteciler Cemiyeti, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Gazeteciler Cemiyeti, Basın Konseyi, Çağdaş Gazeteciler Derneği ve diğer bazı basın meslek örgütlerinin katılımıyla açılan davayı hatırlattı.
işe adamamış, sürekli basın kartı sahibi gazetecilerin basın kartlarını
Basın kartı olmayan gazetecilere aşı yapılmamasını da eleştiren Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel, gazetecilikle ilgisi olmayanların basın kartı taşıdığını ve bu nedenle aşı yaptırdığını, ancak sahada aktif olarak çalıştığı halde basın kartı olmayan gazetecilere aşı yapılamadığını söyledi.
Türkiye çok ilginç bir ülke haline getirdiler. Türkiye'de özgürlükleri yok ettiler, demokrasiyi yok ettiler, hakları, hukuku çiğnediler. Bunların bir örneği de basın kartlarında yaşanıyor. Hayatını gazetecilik dışında hiçbir işe adamamış, sürekli basın kartı sahibi gazetecilerin basın kartlarını iptal edenler, kuralları yerine getirerek, prim ödeyerek basın kartı almayı bekleyenler, bir yılı aşkın süredir kartlarına ulaşamayan insanların var olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Geçmişte gazeteciler cemiyetleri, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, İzmir Gazeteciler Cemiyeti, Türkiye Gazeteciler Federasyonu, Gazeteciler Cemiyeti Ankara, sendikanın katıldığı kurulla gazetecilerin basın kartları verilirken, bugün Türkiye'de basın kartlarını veren kurul, gazetecilikle ilgisi olmayan bir kurul. Bu kurulun başındaki Fahrettin Altun istediği kişinin basın kartını iptal ediyor, istediği kişiye basın kartı verebiliyor. Gazeteci olmayanların cebinde basın kartı çıkıyor. Gazetecilik yapan, hayatı boyunca gazetecilik dışında hiçbir meslek yapmayan insanların basın kartları iptal ediliyor. İşte gazeteci cemiyetleri, Çağdaş Gazeteciler Derneği ile beraber bir dava açtılar Danıştay'a. Danıştay İdare Dava Daireleri Kurulu basın özgürlüğü tarifini yaptı. Mevcut yasalar ve anayasa uyarınca idareyi hukuka uymaya çağırdı. Gazetecinin tanımını bunlar yapamazlar. Yani her şeyin tanımını yapabilirler ama gazetecinin tanımını Fahrettin Altun yapamaz. Çünkü hayatı boyunca gazetecilikle hiçbir ilgisi olmayan insanların gazeteciliği tanımını yapması ve gazetecilere basın kartı dağıtması kadar abesle iştigal eden bir durum yoktur. Ayrıca basın kartı olanlara aşı, olmayanlara yok dediler ve asıl alanda çalışan ve basın kartı verilmeyen gazetecilerin aşılanmasının da önüne geçtiler.
Bu çok büyük haksızlıktır. Tabii ki bunları yapanlar, hukuksuzlukları yapanlar kendilerini her şeyi biz biliriz, her şeyi biz yaparız, her şeyin egemeni biziz, bizden sorulur her şey diyenler gün gelir bu hukuksuzlukların hesabını verirler.